Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Akyol Balık'tayım. Mersin Akyol Balık'tayım. Bu aralar böyle çok sık kamış soruyorsunuz bana. Hani illa benim attığım kamışlar tabii ki hani size örnek oluyor ama ben yani size üç tane güzel beğendiğim kamışlardan söyleyeceğim. Bunların biri, bu üç kamışın bir özelliği var. üç kamışta üç ayrı keseye hitap ediyor. Shimano F X, Shimano Vengeance ve Shimano Bassterra. üç, üç tane size Shimano önereceğim şimdi. Bunlardan birincisi daha hesaplı kamış isteyen arkadaşlar için, yeni başlayan, acaba bu işi becerebilecek miyim diyenler için, ki bana göre bu üç kamışta ben üçüyle de avlanırım bana sorsanız yani. Bunlardan bir tanesi Shimano F X arkadaşlar. İki parça arkadaşlar, yüz dokuz santim kapalı uzunluğu var. Şu şekilde kapalı uzunluğu yüz dokuz santim. Şu şekilde yüz dokuz santim ve yüz on beş gram ağırlığında arkadaşlar. Shimano F X iki on bir on bir gram atarlı. Hakikaten şimdi bu, bu, bu vurma olayına daha önceden beni takip eden arkadaşlar bilir. Vurduğunuz zaman ucu, sadece uç kısmı oynayanlara biz fast aksiyon diyorduk. Fast aksiyonlu hesaplı bir kamış bir on bir gram yüz on beş gram yüz on beş gram ağırlığında gayet hafif, hızlı aksiyonlu bir kamış. Yani şöyle, şöyle gösterdiğim zaman bizim aksiyonlarımız için özellikle karides çırpan, seahorse çeken, ufak jig zıplatan arkadaşlar için Shimano F X iki on bir on bir gram atarlı, yüz dokuz santim kapalı uzunluk, yüz on beş gram ağırlık arkadaşlar. Şimdi bir diğeri daha böyle orta seviye, hani bizim light spin'de böyle daha orta seviye bir kamış isteyenler için şu şekilde Shimano Vengeance. Shimano Vengeance'da arkadaşlar yine bunlarda da demin şeyi göstermeyi unuttum. Bu üç kamışta E V A saptır arkadaşlar. Vengeance E V A mantar saptır. Diğerleri E V A süngerdir. Shimano Bassterra da E V A sünger. Şu şekilde. Shimano Vengeance bir on gram atarlı, iki on boyunda. İki parça yüz dokuz gram ağırlığında ve yüz on santim kapalı uzunluğuna sahip. Şu şekilde aksiyonunu da size göstereyim. Evet. Bu da hızlı aksiyon bir kamış. Hakikaten şöyle az daha geriye gidersen, bu da yine bizim hem sap olarak da bizim bileğimize uygun. üç, üç kamışta bugün size göstereceğim. üç kamışta sap olarak bilek kısımları bize uygun. Aksiyonları biz bilekten verenler için söylüyorum. Yani jig çeken de böyle rahat jig çekebilir. Koltuk altı davulu diyorum ben ona. Koltuk altı davulu çalanlar da jig çırparken de bu şekilde kullanabileceğimiz Shimano Vengeance iki on, bir on gram atarlı iki parça kamışımız, hızlı aksiyonlu. Evet, ben kalite takılırım diyenler için Shimano bassterra bir on bir gram atarlı, doksan dört gram, yüz yirmi altı santim kapalı uzunluk. Şu şekilde. Şöyle hakikaten yine bir Eva sap var. Çok şık bir sap var. Yani şu, şu kamışı eline aldığınızda yandaki adam gelir bakar bu ne diye. on numara bir kamış. Eva sap, sünger sap bu da. Sünger sap. Aksiyon olarak da dediğim gibi bu da bugün size göstereceğim, söylediğim gibi üç kamışta hızlı aksiyon bir kamıştı. Hakikaten dokunmanız yetiyor. Çok çok kalite bir kamış. Bu da hızlı aksiyon bir kamış. Karides çırparken, kendi gramajında jig zıplatırken micro jig, micro jig diyorlar buna. Yani böyle bir on gram atar, bir on aralığındaki jiglere. Ben mesela dikkat ettiyseniz Blue Blue'da üç gram, Kaira'da beş gram, hani dokuz grama kadar bununla çok rahat çırpabilirsiniz. Ama ideali benim için, hani bizim gibi böyle kıyı avcıları için üç altı gram, bundan yukarı çıkmamaya tavsiye ederim bu tür kamışlarda. Evet arkadaşlar, üç kamışı sizlere tanıttım. Shimano F X, Shimano Vengeance ve Shimano bassterra. Sitemize girerek w w w nokta akyolbalık nokta com sitesinden ürünleri inceleyebilirsiniz. üç üründe hangi herkese uygun diyeyim bari. Hepinizin avı bol olsun.